İşaretledikten sonra iki defa atlayabilirseniz Gnar'ın üstüne
Evet. Aa, Camille. O olur mu?
şansınız var.
Camille de iyi. Olur ama ben mesela Irelia tercih ederdim burada. Daha çok. Daha rahat olurdu.
Ama şöyle bir şey var Kaan. Ee, burada Irelia aldığınız zaman gerçi karma sizi destekler ya. Yani tek başına değilsiniz.
Yani evet.
Ben bir an şöyle baktım hani Irelia tercih etseler de.
Toplam kompozisyona baktığımızda hangi tarafı beğendiniz? Beşiktaş mı? Yani Five Ronin bana şey gibi geliyor. Sivir ultisi ve Yuumi hızlandırması ile birleşip böyle sürekli bir gir çık, sürekli bir mesafe koruma peşinde olacaklar ama bu uygulaması kolay bir kompozisyon değil.
Hı hı.
Yalnız
Ve ilk kan gelecek mi bakalım Hipnoz. Burada ilk kan oldu ama başlangıcını göremedik fakat ya seviye bir bu ikili. Başlangıcına hemen bir bakalım. Yani bağ kurulmuş.
ya hiç gerek yok. Kapışmaya çalışmış. Artı şeyden de çıkmamış. Şimdi
Madem geldim bir otomatik saldırı yapayım, bir de erik yiyeyim diyor M G X.
ee, Yufoni. Şimdi alt koridor zaten kayıp. Değil mi Five Ronin tarafında? Orta koridora bakıyoruz. Yani aynı işi daha iyi yapan iki tane nişancı var. Söyleyeceğim birazdan çünkü <laughs> burada bir aksiyon çıkacak gibi.
Ama <laughs> yine herhangi bir yetenek tutmuyor.
Evet.
Uzaklaştı yine.
Ee, Merter mi yakalanacak peki burada?
Ya bu arada yeteneklerin bir tanesi ucundan değse ulti basacak ama ya o kadar iyi koruyor ki mesafesini Beşiktaş alt koridoru.
Ne?
Elektrik verdi, patladı ve üst koridorda birebir Lotus hemen kanca atışıyla uzaklaşırken daha dakika on birde alametle birlikte alınan bir kule. Orta koridorda bir Ertan Öpücük daha bunu arındır kullanıyor ama M G X ulti hasarını bırakamadı orada. Ya kule altında kalmayı denerse bir sıçra oyunuyla M G X skoru bile alabilir. Burada Robin de rahatlıkla ejder alacak.
Merter orta koridora yaklaşmaya çalışıyor. Ama yok yani.
O, bu sadece rahatlatmak için. Ya Merter burada ulti dener mi bakalım? Ahri'nin ultisini almak istiyor. Almayı başardı da. Daha fazlasının çıkması güç. Yalnız Ayartan Öpücük skoru getirebilir.
Ee, işte.
Hep buzda tuttu. Aldatan küreye de geliyor. Yani çok rahat bir skor oldu bu M G X için ay-, aldı, Ayartan Öpücük tuttuktan sonra. Bu arada M G X bu ulti daha kullanacak. Sıçra Ayartan Öpücük hemen Memo. Sıçrasıyla uzaklaşıyor oradan. Az skorlu belki ama çok dominant bir oyun. Yani şu ana kadar mükemmel oyunu sürdürüyorlar. Herhangi bir kule vermediler, ejder vermediler, skor vermediler. Bu arada L V S Megası bitmek üzereyken şöyle bir kullandı ultiyi biraz hasar vermek adına. M G X ve Parus. Yani Memo'nun hiç tahmin etmeyeceği bir açıdan geldi Parus.
Of. Gnar Lillia ikilisi okey yani her kompozisyonda yapar bir şeyler. Ama alt üçlü Lucian Sivir Yuumi üçlüsü, özellikle Sivir Yuumi'nin ya da başka bir koridor önemli değil. Yani hakikaten çok zor Sivir Yuumi'yi oynaması.
Bu arada dakika on sekizde ilk inhibitör kulesi alındı. L V S yakalanıyor burada. Sıçrayı kullanamadan L V S'yi de avladılar. İkinci inhibitör kulesi de düşüyor. Yani sanki dakika on sekiz değil de bir on dakika ilerisi dakika yirmi sekizdeki kuşatmaları izliyor gibiyiz. İnhibitör de alındı.
Alt koridordan, hatta orta koridordaki inhibitör de alınacak gibi görünüyor. Ya bu dakikalarda bu kadar kolay alınabiliyor mu bu yapılar normal şartlarda?
Alınabiliyormuş demek ki.
Hatta üst koridordaki inhibitör kulesi ama sanırım burası denenmeyecek. Ya da deneyecekler mi? Robin de çünkü vazgeçti geldi buraya. Minyonlar bitti ama Lot kuleyi alıyor. Lot düşecek mi? Mükemmel oyunu bozacak mı acaba? Merter'den bir deneme düşmedi Lot. Şimdi sıçrayla birlikte bir oyun ve ilk skoru bulmayı başardı Merter yetmiş yedi. Perfect Game'e giden oyunu belki burada bozuyor ama yani toplamda alınan üç inhibitör kulesi ve iki inhibitör. Burada bir tane de hipnoz skor buluyor. Yalnız kovalamaya devam ederlerse bir Ayarton Öpücük'le beraber hayır. Lot çoktan uzaklaştı bile. M G X'in sıçrası onu kurtaracak mı?
Peki.
L V S sekiz yüz altını koydu cebine buraya kadar deyip. Erkenden inhibitörler açıldığı için o minyonları temizlemek de çok güç. Bu kadar az eşya varken. Koridorlardaki minyonlar temizlenirken Beşiktaş rahat bir baron alıyor. Dakika yirmide çıktığı gibi alıyorlar baronu. Bir infaz kullanıldı. Biraz dürtüyor M G X'i. Daha fazlası mümkün değil bu arada Memo. Neredeyse düşecekti orada. Bini'nin hasarı biraz can sıktı.
Of!
İsabet dalgası. Tam on ikiden. Ve Bini de ikinci skorunu buluyor bu karşılaşmadaki L V S. Mega olunca şöyle bir öne adım atıyor. Ama sıçrası yok, az önce kullanmıştı. Meganar arada yem oluyor. Exak ultimatumuna kullanılan bir kronometre ama Hipnoz'un buradan çıkması hiç mümkün değil. Lot'tan yüzde ellilik bir hasar geldi o Q'dan. Ve yirmi bir dakika sonucunda Beşiktaş tarafından alınan rahat bir galibiyet. Günün üçüncü karşılaşmasını da böylelikle sonlandırmış oluyoruz. Yani Five Ronin o üst koridordaki zorlama sonucundaki kovalamalar haricinde hiç varlık gösteremedi.